Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün uzun aradan sonra saklambaç oynayacağız. En son hatırlarsanız Gale karakteri oyuna geldiği zaman Gale'la bir saklambaç yapmıştık. Bugün de Surge karakterinin özel bir saklambaç daha yapmak istedim. Şöyle chatte görüyorsunuz, bayağı bir like istiyorlar. Eğer bu videoya 8000 like gelirse mini game serisinin devamı hızlı bir şekilde gelecek. Ve arkadaşlar 200.000 aboneye çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olarak, bedava bir şekilde abone olarak beni 200.000 yolunda desteklerseniz çok sevinirim. Şöyle bakalım, hazırımı verip hemen başlamak istiyorum. Klasik saklambaçta ilk ebe ben olurum, YouTuber şeyimi kullanaraktan. Bakalım millet primo almış. Evet. Bu arada Discord'dakilerle birlikte oynuyorum şu anda. Yani bu tarz videoları Discord'dan çekiyoruz arkadaşlar. Her videoda söylüyorum. Hani siz de sunucuya gelerek bu tarz videolara katılma şansı yakalayabilirsiniz. Ömer benim ebe olduğumu bilmiyor galiba. Neyse hadi vurmayayım. Hadi ama bana vurdun. Ama bana vurdun, şu an ölmeyi hak ettin. Şu an naneyi yedin. Neyse ya, vurmayacağım. Ama çok kaşındın abi. Benim ebe olduğumu bilmiyor arkadaşlar. Ölmesi lazım. Arkadaşlar bu arada sizin de farklı mini game fikirleriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Onları da çünkü ben bakıyorum. Güzel fikirler olursa çekmeye çalışıyoruz. Bakalım şöyle artık ben bir ulti kasılıp son seviyeye gelmek istiyorum da millet hepsi nasıl kaçtı ya? Biraz sakin kaçın ya. Aa güzel. Vurma bana. Bana vurma. Ebeye vurma. Neredesiniz? Bekle beni. Oğlum nasıl kaçıyorsunuz lan? Bütün millet topuk ha. Aha öldürdüm. Gitti. Usta gitti. Usta Güner Pro. Burada var mı biri? Lan yokmuş. Boşuna girdik. Şurada var ama. Bu sefer var burada. Burada da yok. Nereye gittiniz abi? Aa 8 7 tane kişi var. Kimseyi bulamıyorum. Burada net adam var artık. Yani. Tamam şöyle şunu da bastık. Aa bir kişi daha çıktı. Dehşetül vahşet. Lobiye doğru gitti. Beat atayım hadi, tamam daha fazla vurmayacağım. Beat ya. Bir sal ya. Arkadaşlar bu arada siz bu videoyu izledikten büyük ihtimalle 1-2 saat sonra Nona Live'da canlı yayında olurum. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak siz de Nona Live'a gelebilirsiniz. Orada kupalar kasıyoruz, değişik şeyler yapıyoruz vesaire vesaire. Alpçim öldün. Alpçim öldün de ben buradan nasıl geri gideceğim ya? Umut. Umut'u keseyim şuradan bir. Zıplayınca kırılıyor mu bu? Kırılmıyor abi. Dur şuraya vuracağım. Gıcıklığına şuraya vuracağım. Önümde adam var ama. Tamam şimdi sana vurayım diyecektim. Olmadı. Aga be. Aga be. Buna yürek dayanmaz. Dayanmaz yani. Son saniyede gitti Murat. Ama bilerek yapmadım. Ya orada çok sıkışmışlardı. Bir önce bir oraya vurmak istedim. Neyse. Sonraki ellerde epey olur o. Hadi bakalım. İkinci elde Primo aldım. Bu arada arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Ebe'ye bakmadım ben. Şu an ebe kim gerçekten bilmiyorum. Ciddi ciddi bilmiyorum. Keser miyim?
Yalnız ne kadar tipsiz bir skin bu ya. Ben bu skin'i niye aldım arkadaşlar? Biri bana söyleyebilir mi? Ben bilmiyorum da çünkü. Ha tamam. Neymiş? Bemor. Bemor ebeymiş abi. Şu an onu öğrenmiş olduk. Oy, Doğuş ulti kasıyor. Mantıklı. Mantıklı. Vur istiyorsan bir daha doldur diyeceğim de ne işe yarayacak bilmiyorum. Bir işe yaramaz tabii, doğru. Bence şuraları ben bir kırayım ya. Gel gel. Gel şuraları ben bir kırayım abi. Buralar çünkü işe yarıyor. Primocuğum. Tamam. Şöyle şurayı da kıralım. Güzel taktik bence. Bütün ortayı açtım. Tamam, tekrar şey yaptım. Güzel. Daha fazla kullanmaya gerek yok. Ebe nerede abi? Ebe'nin peşinde dolanabilirim. Primo olduğum için. Kim o? Ömer. Yakışıyor mu kardeşim? Bu arada Ebe şurada ha. Ebe şurada ama gitmeyeceğim ben. Orada bekliyor. Birisi gelsin de keseyim diye bekliyor da ben gitmem. Bak Ömer'e bak, beni trolleyecek aklı sıra. Aa, orada değilmiş lan Ebe, buradaymış, tamam. Baya bildim, boşa fake'e gelmişim. Bak bizi trolleyip duruyor Ömer. Atlayacağım şimdi sana. Tamam kanka, kaçtım ya. Sen beni salmayacaksın, belli oldu. Şöyle bir ultimi gidip alayım. Şu aşağıda baya bir adam vardı. Hop. Tamam güzel, aldım. Lan aa! Şuna basacaktım. Şuna vallahi bilerek yapmadım ya. Püh. Vallahi bilerek yapmadım. Yanlışlıkla oldu. Şu emoji şeyine basacaktım. Elim şurada kaldı. Ulan be. Adamı yanlışlıkla öldürdüm. Ömer beni trollüyordu. Ben Murat'ı trolledim. Murat da var ya, sövüyordur şimdi. Net sövüyordur bana. Neyse, yapacak bir şey yok. Vallahi bilerek yapmadım ama. Şimdik. Fırlatayım mı lan gaza seni? Hadi bakayım. Ne oldu? Bunu bilerek yaptım değil mi? Bu artık buna bilerek yapmadım demek yalan. Leon bu arada ultiye bastı orada. Şimdi bir saniye, ben bir şuraya atlayayım. Kanka pardon. Pardon kanka. Bu bilerekti, bu bilerekti. Dur, bir primo daha var, o da basacak. Bastı vallahi bastı. Sen de bir git. Beni de fırlatacaklar şimdi. Abi dalga geçiyor resmen, vurmuyor bize ya. Acı çektiriyor adam. Adam bize acı çektiriyor. Alp ve ben kaldık. Alp. Öldün lan. Vallahi öldün. Ben kaldım. Yine ben ebeyim abi. Vallahi ben ebeyim yine. Hadi bakalım, şu an 3. ele girdik. Ben tekrar ebe oldum. Bakalım şöyle hemen kutu kasılıp millete yardırmak istiyorum. Tabii bunun ultisini de kasılmak lazım. Öbür türlü keyif vermiyor ya. Surge ile şöyle bir yargı dağıtmamız var yani. Zaten en fazla 2 el olabiliyordum ebe. Şu an maksimumu gerçekleştirdim abi. Gerçekten maksimumu gerçekleştirdim. Teşekkür ediyorum. Kutu kıran arkadaşlara buradan adamsınız. Tamam, şöyle şunu da aldık. Yargısız. Adam bak bak bak, çakala bak, beni fırlatıyor. Arkadaşlar Allah rızası için bir tane ulti alayım be. Bir tane ulti alayım be. Doğuş yedin.
Bir tane ulti alayım lütfen. Çok yavaş koşuyorum lütfen ya lütfen. Ha şükür. Allah'ım sana şükürler olsun ya. Oh be, hızlandım abi. Vallahi rahatladım. Murat'ı kesmeyeceğim. Geçen elde kestim zaten. <laughs> Acıdım abi, vallahi acıdım bu sefer. Geçen el yanlışlıkla öldürdüm ya, hadi bu sefer de salmış oldum. Bence ödeştik, sıkıntı yok. Ama bir daha salmam. Bir daha yok yani. Hop. Şunu da bastığım an hadi bakayım. Oba. Hop. Nereye kaçıyorsunuz? Sen misin lan Murat'ı kesen? Ha? Sen misin Murat'ı kesen? Hayırdır? Onu ben kesecektim. Sana yar etmeyecektik ama neyse. Buradasın. Her attığımı vuruyorum biliyorsun değil mi? <laughs> Ya bu karakter. Abi saklambaçta aşırı keyifli ya. Gerçekten çok keyifli lan. Olmazsa canlı yayında falan da bunu oynarız yani. Yayınlara gelin arkadaşlar. Eğlenelim beraber. Yakında turnuvalar vesaire de yapmayı düşünüyorum. Ömer. Ömer öldün. Buraya kadarmış. Soldier sen de öldün. Doğuş sen de Piper başına geçmişsin orada, neler yapıyorsun ya? Sen bir ölsene hafiften. Atla bakayım. <laughs> Aa dur. Aa sen nasıl bana atlarsın ya? Kimi kesiyoruz? Full ota basacağım. Kime giderse artık. Hop. Öldün abi. Aa kim kaldı? Sanırım Alp kaldı abi sonra. Bilmiyorum, emin değilim, bakacağım. Aynen Alp kalmış. Evet arkadaşlar, şu anda son ele girdik bakalım. Kanka bir ulti Allah rızası için bir ulti. Teşekkürler. Öldürüyordum seni. Ama sen de beni öldürüyordun. Bir saniye sakin. Canım bir dolsun vurursun, tamam. Lan dur. Oğlum canım da olsa daha çok vuracaksın. Şu an boşu boşuna az vurmuş oldun. Heh tamam, aldı ultiyi. Şimdi ebemiz nerede? Alp ebe olmuştu. Abi beni korkutuyorsunuz. Primolar beni korkutuyor. Bak benim Surge'ü görünce tabii. Benim Surge'ü görünce o da Surge'ü almış. Surge çok keyifli ya. Gerçekten. Yani saklambaçta Nirvana oldu ya bu karakter. Bakayım. Şöyle bir milleti rahatsız edelim. Klonla birlikte. Lan klona niye vuruyorsunuz? Klondan ne istediniz? Alp hayır. Yakalanmayın yakalanmayın. Biraz kanser olsun. Ben de öyle olmuştum. Bak bak nasıl fırlattı. Ömer var ya. Şu dünyada gördüm ya en troll saklambaççı olabilir ya. Adam manyak oynuyor oyunu. Orada fırlattı, bir de üstüne ulti attı. Manyak oynuyor. Ebe nerede abi? Ebe kayıp. Oğlum sen bu da geliştirmiş kendini. Sanki ebeymiş gibi, anlamadım ben bunu. Nerede Alp? Bütün millet Alp'i arıyoruz ha. Aa geldi, kaç kaç, tamam. Tamam pardon abi. Murat yalnız çok iyi kaçtı be. Helal.
Çok da yaklaşamıyorum ya be arkadaşlar, biliyorsunuz bir ite öldürecek büyük ihtimal. İki ite pardon. İki ite direkt öldüreceği için. Şu primolardan biraz uzaklaşalım ya. Gözünü seveyim. Sürekli ulti basıyorlar. Kırıyorlar etrafı. Tekrar vuruyorlar. Büyük sıkıntı. Biraz bekleyelim bakalım. Alp buraya vurma. Buraya vur. Dur, uzaklaşalım bence. En iyi yer şurası biliyorsunuz mu? Ama gördü. Oğlum vurma artık, vurma, alo. Canımız yok lan bizim. Ya tek hiti öleceğim şu an var ya, al işte. Abi batırdı ama ya. Şu durumda niye ulti kasmaya çalışıyorsun ki sen? Kimdi o göremedim ama adına bakmadım. Boşu boşuna bizim ölmemize sebep oldu. Bakalım sonra kim kalacak? Bu eli kim kazanacak? Evet, Umut kaldı. Ama şöyle bir kötü haberim var Umut'cuğum. Bu son eldi kanka. Ebe olamayacaksın. Aga be. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla mini game istiyorsanız bu videoyu sizlerden 8000 like bekliyorum. Siz de bu tarz videolara katılabilmek için Discord adresimizin linki açıklama kısmında mevcut. Gelebilirsiniz. Dediğim gibi 1-2 saat sonra Nono Live'da yayında olurum. Yayına da hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.